Dişlerinizi fırçalarken dilinizle hiç fırçalıyor musunuz? Ya da onu geçtim. Dilinize bir bakar mısınız? Diliniz ne renk? Çoğumuzun dili beyaz renktedir. Beyaz renk neyin göstergesi? Aslında çok meşhur ama ben yine de söyleyeyim. Kandida'nın göstergesi. Kandida neyle beslenir? Beyaz olan şekerle beslenir. Beslendiği şeyin rengini dilinizde boyar. Evet, vücudunuzda neyi çoğaltmak istiyorsanız onun besinini artırmalısınız. Kandida normalde bağırsaklarımızda yaşayan bir mikroptur. Fakat nüfusu kontrol altına alınmıştır. Ama siz onu beslerseniz, nüfusunu artırırsanız size B vitamini üreten, K vitamini üreten mikropların sayısını azaltır ve onların rağmına kendi nüfusunu çoğaltır. Ve böylece bitmek bilmez bir iştaha sahip olursunuz ve bitmek bilmez bir tatlı krizi yaşarsınız. Tüm bunlardan kurtulmak için kandida temizliği gerekir. Lütfen uzmanına danışın.